Kolay gelsin kız, canım annem.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun bugün yine?
Bugün harika bir çorba yapıyorum. Lezzeti, vitamini bol, bağışıklığımızı yükseltecek harika bir çorba.
Hmm.
Artık kış geliyor dostlar. Ne yapacağız? Çorba yapacağız bol bol. Ne bileyim, kış sebzeleri pişireceğiz. Artık kışa doğru geliyoruz.
Hem ekonomik
Kışa hazırlık. Evet. Elbette ki.
hem de lezzetli ve besleyici. Şimdi ilk defa görecekler ama bu çorbanın devamını izlemek istiyorlarsa ne yapacaklar anne?
Ne yapacaklar video?
Kanalımıza gelecekler. YouTube kanalımıza, YouTube Dilek Tut kanalına gelip bizi izleyecekler, yorum yapacaklar, beğenecekler. WhatsApp'ta, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da bizi paylaşacaklar. Bu güzel lezzeti herkese görmesi için bize destek olacaklar.
Ben dostlarıma güveniyorum. Çünkü onlar benim can dostlarım.